Vicdan ve Adalet Nöbeti boyunca binlerce insanla buluştuk. Binlerce siyasi temsil, siyasi kurum temsilcileri, demokratik kitle örgütleri, sendikalar ve demokrasi mücadelesinin en önünde yürüyen herkesin desteğiyle kucaklaştık. Bu mücadele, bu nöbet birlikte ortak nöbetimiz oldu. Sadece Halkların Demokratik Partisi, onun il ve ilçe örgütleri değil, emekçileri değil, aynı zamanda demokrasi güçleri, dostlarımız bizi yalnız bırakmadı. Aydınlar, sanatçılar hep bizimle oldu. Biz burada bu bir haftaki nöbetimizde sadece demokrasi taleplerini burada dile getirmek ve bu mücadeleyi anlatmak dışında aynı zamanda yerelde de pek çok e, iş başardık. Toplantılar gerçekleştirdik. Birbiriyle husumeti olan aileleri barıştırmaktan tutalım da düğünlere katılmaya kadar pek çok e, etkinliği burada hayata geçirdik. Yani buradaki yaşamın bir parçası, bir dinamiği halinde e, çalışmalarımızı sürdürdük. Yine Şapatan köyündeki işkenceyle ilgili heyet oluşturmak ve yine hak ihlalleriyle ilgili heyetler oluşturarak, Ermeni mezarlığı ile ilgili örneğin heyetler oluşturarak, oluşturarak raporlar düzenlemeye kadar milletvekillerimiz normal faaliyetlerini de burada hayata geçirdiler, gerçekleştirdiler. Burada emeği geçen bütün milletvekillerimize, bütün partililerimize, Van halkına, Van il örgütüne, ilçe örgütlerine, bütün dostlarımıza, yoldaşlarımıza tekrar en içten, yürekten teşekkürler ediyoruz. Emeklerine sağlık diyoruz. Değerli yoldaşlarım, biz iki yılı aşkın bir süredir bu ablukayı ve kuşatmaları tanıyoruz ve biliyoruz. Evet, Türkiye büyük bir değişimin eşiğine geldi. Halklar özgürlüklerden yana ve yeni bir yaşamdan yana, yana tavrını koydu. Bunun karşısında ise Türkiye egemenleri Erdoğan-Bahçeli ittifakı bir faşist diktatörlükle Halkların taleplerine karşılık verdi ve o yüzden biz aslında yedi Haziran'dan bu yana bir mücadele gerçekleştiriyoruz. Bu mücadele, mücadelede faşizm ne kadar koyulaştıysa, şiddet, savaş, baskı ne kadar çok arttıysa bizim dirayetimiz, bizim direnişimiz de o kadar güçlü bir şekilde hayat buluyor. Bakın burada bu basın toplantısını izlemeye gelen yoldaşlarımızın, arkadaşlarımızın, partililerimizin hangi koşullarda buraya geldiğine bakmak bile aslında neyle karşı karşıya olduğumuzu anlamak için yeterli. Vicdan ve Adalet Nöbeti'ni ziyarete gelen, Serhat'tan ziyarete gelen arkadaşlarımız, yoldaşlarımız, partililerimiz onlarca arama tarama nöbetlerini aşarak buraya geliyorlar. Bir yerden bir yere gitmek için sırf bu keyfi arama tarama işlemleri yüzünden saatler geçiyor. dört saatte, beş saatte sırf bu bekleyerek bu nöbete katılan arkadaşlarımız var. Burada belki de hiç gözaltına alınmamış kimse yok. Evi defalarca basılmış arkadaşlarımız var. Artık bu gündelik hayatın sıradan olağan bir hali olmuş durumda. Herkes tek tek gözetleniyor, tek tek kaydediliyor. İşte bu nöbet yerinde de bir kamera var ve herkesi gözetliyor. Biz buradan gittiğimizde yine operasyonlar gerçekleştirilecek. Buraya gelmeden önce de operasyonlar gerçekleşiyordu. İşte biz mücadelemizi bu şartlar altında veriyoruz. İşte burada gördüğünüz halk bu şartlar altında direniyor ve mücadelesine sahip çıkıyor. Çünkü özgürlüklerine sahip çıkıyor. Çünkü yaşam hakkına sahip çıkıyor. Çünkü birbirine sahip çıkıyor. Biz artık birbirimize sahip çıkmadan yaşayamıyoruz, yaşayamayız da. O yüzden bu mücadeleyi hiçbir baskı politikası, hiçbir baskı rejimi, hiçbir otoriter rejim, savaş, şiddet durduramaz diyoruz. Bugün Recep Tayyip Erdoğan diyor ki demokrasiyi biz kaldırdık, parlamenter demokrasi artık yok diyor. İşte biz zaten uzun bir süredir bunu söylüyoruz. yedi Haziran'dan sonra fiilen parlamenter demokrasiyi kaldırdıklarını söylüyoruz. İşte o yüzden faşizm kurumsallaşıyor diyoruz. Parlamenter demokrasi dört başı mamur bir şey değildi. Bugüne kadar parlamenter demokrasiye bizlerin pek çok eleştirisi vardı. Ama biz bu eleştirileri demokrasiyi toplumsallaştırmak için, barışı toplumsallaştırmak için, Eşit bir yaşam kurmak için, ekolojik bir yaşam kurmak için, kadın özgürlükçü bir yaşam kurmak için istiyorduk. Daha çok baskı, daha çok şiddet olsun diye değil. Tek adam rejimi kendini daha çok tahkim etsin diye değil. Dolayısıyla bizim iki yıldır söylediğimizi bugün Tayyip Erdoğan, A K P Genel Başkanı tekrarlamış oldu, ifade etmiş oldu. Ona şunu söyleyebiliriz. Sen demokrasiyi ve parlamenter sistemi kaldırdım diyebilirsin ama hiçbir şey bitmedi. Mücadele devam ediyor ve bu mücadele kazanacak. Faşist sistem, faşist bir düzen kurmak isteyenler de kaybedecek. Çünkü bugüne kadar silahların gölgesinde yönetmeye çalıştın ama görüyorsun ki biz ayaktayız ve mücadele devam ediyor. Değerli arkadaşlar, bir IŞİD militanı yakalanıyor. Zanlı üstü doğru düzgün aranmadan gözaltına alınıyor ve kelepçelenmeden de muhafaza ediliyor. Ve bunun sonucunda da bir polis memuru IŞİD militanının cebindeki bıçak sebebiyle bıçak kullanarak öldürülüyor. Bakın daha birkaç gün önce Gülsüm Elvan nasıl gözaltına alınmıştı? Kolu kırılmış, kolu kırıldığı halde arkadan ke- kelepçelenmişti ve saatlerce o kelepçeyle, o kılık korla gözaltında tutulmuştu. İşte sizler buraya girerken kaç aramadan geçiyorsunuz? Şu coğrafyada, Kürt coğrafyasında her sokak başında bir kamera, bir arama tarama işlemi, işleminden geçiriyor. Fakat IŞİD militanları, IŞİD çeteleri bu ülkede itibar görüyor, göz altında misafir gibi ağırlanıyor. Berkin Elvan ekmek almaya giderken yaşamını yitirdi bir polis kurşunuyla. Gülsüm Elvan işte o eyleme şunun için gitmişti. Demişti ki Berkin, Berkin'in getiremediği ekmeği Nuriye ile Semih de yiyemiyor. O yüzden ben evde duramıyorum. Berkin'in Nuriye'nin ve Semih'in sesi olmak için Gülsüm Elvan hiç sokakları terk etmedi. Ama her zaman demokratik bir şekilde barışçıl bir eylem için sokaktaydı. Ve bunu polis biliyor. Bunu bilmesine rağmen bu yapılan işlem işte devletin nasıl bir devlet olduğunu, nasıl bir işleyişinin olduğu, topluma, halkın demokratik taleplerine nasıl yaklaştığını, Türkiye'yi nereye doğru götürdüğünü de gösteren bir durumdur. Bugün Türkiye'nin her tarafı savaş ve çatışmanın izlerini taşıyor. Dersim cayır cayır yanıyor. Kaç gündür, on günü aşkın bir süredir Dersim'de ormanlar yakıldığı halde polis tarafından, asker tarafından or- orman yangınları çıkartıldığı halde, orman yandığı halde müdahale edilmiyor. Ve en sonunda Dersim halkı bu orman yangınlarına